Ben şimdi sizi alayım.
Tabii.
Şu profilleri bir yakından inceleyelim.
Evet.
İlk fotoğrafla başlayalım. Bu Taksim'den, eylemden sonra...
Ben bir şey rica edebilir miyim?
Tabii tabii.
Tabii.
Eğer yani şey olmazsa hani usul sizin usulünüz ama.
Çok özür dilerim. Rica ederim.
Şimdi hani olayların anlaşılabilmesi adına bunun bir zaman şeyi çıkartılır ya, zaman çıkartılır.
Evet.
Yani kaçta evden çıktı? Çünkü insanların şu anda en büyük sorunlarımızdan bir tanesi bu kadar çok PKK terör örgütü de ona yakın olan kişilerde kafayı karıştırmaya çalışıyor. Yani onlarca, ta geldiği tarihten eğitimine kadar, Suriye asıllı olmasına kadar bir sürü şey birbirine içine geçmiş durumda.
Evet.
Ve bu olay da işinden çıkılamaz bir noktaya, PKK konuşulamaz noktaya geldi.
Evet, maalesef.
Yani o noktaya kadar geldi.
Aslında dezenformasyon bilgileri çok fazla, kirli bilgi çok fazla.
Aynen şunu yapabilir miyiz? Sizde muhtemelen ifadeler varsa ifadelerde şunu görmüş olmanız lazım. İşte bu şahsın yaşından tutun da işte yanındaki profildeki kişi tarihi kadar, mesela gelişine kadar geldi 4 ay boyunca çalıştı.
Hı hı.
Ne zaman bir eve çıktı, ne zaman evde bombacıyla buluştu gibi bütün ayrıntıları böyle zaman zaman gidersek ondan sonra içine ayrıntıya girelim.
Evet. Tabii. Tabii. Tabii.
Yani ben hani tercih olarak bunu tercih ederim ama
Aslında evet.
Yo, öyle
sizin
Yok yok, tabii öyle
yapalım tabii. Tabii tabii.
usulünüze uyarım ben.
yapalım. Daha da yani mevcut en azından bizim teyidini yapabildiğimiz bilgilerle ilerlersek hem daha iyi sonuca varabiliriz. Aslında arkadaşlarımız bu bizim hazırladığımız grafikler var ya.
Tamam. Grafikler hazırsa alalım onları.
Onu hani kaçış, teröristin kaçış rotasıyla onu
En son profiline de geliriz. O profilde de zaten içine gireceğiz.
tabii profil, tabii o en son aşama.
Tam içindeyken gireriz.
Şimdi bu kadın terörist Halep doğumlu.
Hı hı.
Tam yaşını bilmiyorum ama 20'li yaşlarda, 20'li yaşlarda bir şey.
Hı hı.
İdlib, Afrin üzerinden örgüt tarafından Halep'te devşiriliyor. İdlib, Halep İdlib, Afrin tarafından alınıyor ve Kobani'ye götürülüyor. Ve örgüt bunu, peki nasıl bir profil var teröristin? Aslında sosyal yaşamayı seven bir profil, konforlu bir hayat hayal eden bir profil ve zaten aslında da terör örgütünde tam istediği bir profil. Çünkü onlara böyle bir profil lazım. Çünkü niye? İstiklal Caddesi'ne geldiğinde dikkat çekmeyecek, daha sıradan vatandaş gibi olacak. Hatta o yönde de eğitim veriyorlar. Psikolojik eğitim de veriyorlar. Yani istihbarat kendi ifadesinde yakalandığından ilk diyor ki ben diyor PKK, PYD, YPG tarafından Kobani'de özel istihbarat elemanı olarak eğitildim diyor. 4 aylık bir eğitim aldım orada diyor.
Ve daha sonra 4 ay önce bu 4 aylık eğitim alıyor ve 4 ay önce yasa dışı yollardan göçmen kaçakçılarının da yardımıyla Türkiye'ye giriş yapıyor. Ve Türkiye'ye geliyor, oradan İstanbul'a geliyor ve nereye geliyor? Esenler'deki bu tekstil atölyesinin oraya geliyor. O da yine Kobani bağlantılı bir kişiye ait. <clears throat> Yani tesadüf gelinen bir yer değil, nokta değil. O tekstil atölyesi de yine Kobani ile bağlantısı olan kişiler tarafından işletilen bir yer ve oraya geliyor. Yanında da B isimli, yani baş harfi B olan bir kişiyle geliyor. Nereden itibaren geliyor? Aslında Kobani'den.
O tekstil atölyesinin sahibi kaç yıldan beri Türkiye'de?
O daha eski bir yerleşik.
Daha eski bir yerleşik.
Daha eski bir yerleşik ama PYD, YPG terör örgütü bombacıyı tek başına göndermiyor. Yanında Beşir denilen, Bilal denilen B isimli bir kişiyi de yanına veriyor ve o onu mihmandar olarak kullanıyor. Yani onun yanında hep o var. Ve kendilerini karı koca...
O da Kobani'de eğitim alanlardan mı?
Tabii o da orada eğitim alan bir kişi ki.
Tamam.
Yani olayı aslında organize eden diyebilir miyiz?
Çünkü evet, kendi başına hareket edebilecek bir yetkinliğe sahip değil aslında burada bombacı. 4 aylık hızlandırılmış bir istihbarat, yani bomba değil, silah kullanma değil, ideolojik bir eğitim değil. Sadece polis tekniğini, takibini nasıl atlatabilir, nasıl önemli evrakları, bilgileri, bombaları, silahı nereye taşıyabilir? Böyle hızlandırılmış eğitim dediğimiz bu aslında. Yani ideolojik bir işleme yok.
Peki o zaman tam Hulki Bey'in de demin sorduğu soruyla ilgili gidelim. Okuduğumuz kadarıyla, baktığımız kadarıyla, görüştüğümüz kadarıyla şunu söylüyorlar. Bu PKK terör örgütünün veya PYD'nin özel bir Suriyelilerden oluşan özel bir ekibi şeklinde lanse edildi. Peki bu şahsa sorulduğunda bu kursta onunla beraber aynı grupta kaç kişi varmış söylemiş mi?
Maalesef şu an çok gizli bir tahkikat devam ediyor. Şu an 50'ye yakın gözaltı var. 8 Cumhuriyet Savcısı, 2 Cumhuriyet Başsavcısı sorguluyor ve şu an ek gözaltı süresinde yarın almaya gidecekler. İçerikle ilgili çok aşırı bir detaylı bilgiye sahip
Ama
Nihat Bey, peki şuna
değil.
anladığım kadarıyla
cevap verin.
Evet.
bunun gibi bir sürü kişi eğitilmiş
Hani birden çok
Tabii tabii. Yani o
ve bunların efendim
bombacı olabilir, birden çok bombacı olabilir diyorsunuz yani.
tabii. Tabii.
bir kişi tek başına yetiştirilmez muhtemelen.
Kobani'deki bir kampta eğitim alıyorlar. Yani standart PYD, YPG terör örgütünün kamp sayısı ne kadarsa muhtemelen o kadar kişi eğitilmiştir. Yani ne kadardır bu? 50'nin aşağı değildir.
Yok, böyle bu tipteki özel istihbarat eğitimi alan gruplar çoğunlukla dikkatini çekmiştir muhtemelen. Mezuniyet törenleri falan yapıyorlar.
Evet.
Geçiş törenleri yapıyorlar, fotoğraflıyorlar.
Evet.
Bu tür ekipleri o görüntünün içine çıkartmıyorlar. O görüntüler içinde yer almıyorlar. Hiçbir şekilde fotoğraf karesinin içine sokmuyorlar.
Deşifre olmasın ya da bir görgü tanığı oluşmasın diye.
Özel istihbarat eleman dediğiniz ekip hiçbir şekilde dışarıda bir eğitim değil, çoğunlukla kapalı alanlarda Birbirinden çok irtibatlı olmayan hücre yapısında eğitiliyorlar.
Tabii, tabii. Evet. Yalıtımsız alanlarda insanlar birbirlerini göremiyorlar. Doğru.
Bu baş harfi B olan Bilal şu an gözaltında mı?
Evet. Hayır değil.
Firari?
Firari.
Kocası olduğu söylenen kişi mi?
Kocası oldu ve karı koca, yani örgüt, PKK terör örgütü aslında şöyle yapmış.
Tek firari o var galiba.
Yani kendi başına hareket edebilecek bir kabiliyete sahip değil ya.
Kadın.
Yanına kadın, onun yanına o baş harfi B olan kişiyi koyuyor ve hem kendilerine karı koca süsü veriyorlar hem de o kadını yöneten, yönlendiren ve bu noktaya getiren kişi o.
Tamam.
Ve buraya geliyorlar. Yine Kobani bağlantılı tekstil atölyesine giriyorlar. 4 ay önce geliyorlar ve çevreye de kendilerini biz karı kocayız, yeni geldik diyorlar, tanıtıyorlar.
Diye tanıtıyorlar.
Ve ev tutmuyorlar. Aslında yerleşik bir hayatta geçmiyorlar. Aslında PKK terör örgütü, PYD terör örgütü de Fransa olarak da destekleyebilir ama böyle daha tekstil atölyesinin arka bir bölümü var.
Ben
Atölyenin içerisinde. Adam ben sizi evimize götüremem ama tekstil atölyesinin arkasında bir bölüm var.
Burada kalabilirsiniz diyor.
Yani oranın da banyo sistemi yok. Aslında normalde bir <clears throat> insanın yaşayacağı bir takım ihtiyaçtan gideceği bir yeri de yok ama yine de oraya geliyorlar ve orada yaşamaya devam ediyorlar. 4 ay boyunca. Yani ve
Ya bir şey... Ha sen sor.
bir soru sorabilir miyim?
Tabii Melik Bey. Tabii.
Ya şimdi <clears throat> bunlar 4 ay önce Afrin'den giriş yaptıktan sonra direkt İstanbul'a geliyorlar. Ve İstanbul'a gelir gelmez de hemen bu Esenler'deki tekstil atölyesinde işe başlıyorlar. Şimdi doğal olarak şöyle bir soru var kafada. Bu kişiler o Esenler'deki tekstil atölyesine birinin referansıyla mı geldi? Yani bunlar Türkiye'ye gelir gelmez hemen Esenler'de tekstil atölyesinde nasıl iş buldular?
tabii.
Ya dolayısıyla bir referans var.
Tekstil atölyesinin sahibi de Kobani bağlantılı. Kobani'de yaşamış biri zaten. Yani oradan bir referansla tabii
Ha, tamam, şimdi oldu.
Yani
oraya geliyorlar. Nokta atışı geliyorlar. Rastgele seçilmiş bir yer değil.
ya o zaman bu tekstil atölyesi,
Orası da özel seçilmiş bir yer.
Ha, evet, şimdi taşlar yerine oturuyor.
ya şimdi güzel bir şey sordun. Şimdi o zaman bu tekstil atölyesi denip duruyor ya. Tekstil işiyle yapıyorlardır belki. Kamufle mi? Tekstil atölyesi, Nihat'ın da ifadesinden yola çıkarak soruyorum. Terörist atölyesine mi dönmüş? Yani onun sahibi de Kobani ile
Evet, aynen öyle olmuş.
Hakikaten işleyen bir atölye
Evet.
ilişkili dedi Nihat.
değil yani. Öyle mi?
Aslında yok işliyor.
Hı.
Yani terörist atölyesi mi olmuş burası?
Tabii şimdi tabii terör atölyesi de olmuş ama işliyor aslında. Orada bir çalışma da var ama kar amaçlı değil, kamufle amaçlı, göstermelik bir yer orası.
Göstermelik.
Hatta orası biraz önce muhabirimiz Merve Tokaz da oraya da biz hani içeride bir girelim bakalım nerede yaşamış bunlar, ne yapmışlar diye. Biz de orayı merak ettik, o yaşam alanını merak ettik. Orası suç mahalli sayıldığı için mesela Küçükçekmece'deki ev suç mahalli sayılmamış.
Yakalandığı ev. Ama orası suç mahalli sayıldığı için oranın sahipleri gözaltına olduğu için mühürlenmiş, kapatılmış. Biz o nedenle içeri giremedik.
Efendim devam ediyoruz akıl çemberine. Teröristin profili neye işaret ediyor? Yol haritasını çıkarmaya başlamıştık. İstanbul Haber Müdürümüz Nihat Uludağ bizimle birlikte. Mete Yarar, Gaffar Yakınca, Hulki Cevizoğlu, Doçent Doktor Hulki Cevizoğlu ve Melik Yiğitel bu akşam konuklarımız. Nihat Bey, ben sözü tekrar size bırakayım.
Evet.
Şimdi en son saat 15'te Kazım Karabekir Mahallesi'nden ayrılıp
Evet. Beyaz bir araca biniyorlar.
evet.
Beyaz bir araçta 3 kişi, yine kocası görünümündeki o B isimli şahıs ve aracı süren bir kişi dahi onda arabaya biniyorlar ve bombalı çantayı da yanlarına alıp 3 kişi birlikte nereye geliyorlar?
Hı hı. Firari olan şu anda
Taksim'e geliyorlar.
İstiklal Caddesi.
İstiklal Caddesi'nin oraya geliyorlar. Ve İstiklal Caddesi'nin o daha alt bölümünde Şişhane tarafında indiriyorlar. Bomba çantasını ona veriyorlar ve ondan sonraki süreçte bombacı İstiklal Caddesi'ne doğru yürümeye başlıyor. Ve arkadaşlarımız diğer grafiğe de gelebilirlerse aslında şöyle orada olayın yaşandığı yerde bir bank var. Yani saksı ağaç olan ve etrafında oturma düzeni olan bir bank var. Bu bombacı kadın orada oturuyor ve yaklaşık 40-45 dakikada kadar bankın üzerinde oturuyor, bekliyor.
Hı hı. Onu ayrıca soracağım size. Hani o bankta neden 40 dakika oturdu? Ne ihtiyacı vardı? Neyi planladı?
Hı hı.
Akıldan neler geçti? Hani bunları da soralım istiyorum ama şu profiller üzerinden şimdi 3
Evet. Tabii. Daha sonra evet 16-18 gibi o banktan kalkıyor ve hızla tünel tarafına doğru koşmaya başlıyor.
Hı hı.
Ve orada da anlaşılıyor ki anladığımız kadarıyla değil, bu da sabit bir bilgi. Zaman ayarlı bir bomba bu. TNT. Zamanı ayarlamışlar. Neye, kaça ayarlamışlar? 16.20'ye. Bombacı 16.18'de yani 2 dakika patlamaya 2 dakika kala kendini ayarlamış ve 2 dakika kala hızla bomba çantasını oraya bırakıp ve hızla tünele doğru koşuyor ve daha sonra bu tabii temsili ama daha sonra Şişhane tarafına geliyor ve bir taksiye biniyor. Rastgele bir taksiye biniyor. Çünkü niye? O kaçarken diyor ki beni alın diyor. <coughs> Tamam diyor, ben diyor çantayı bıraktım diyor. Fakat diyorlar ki hayır, biz buluşma noktasına gelemiyoruz. Sen başının çaresine bak diyorlar. O da o dakikadan itibaren içgüdüsel ve doğaçlama bir kaçış hikayesine başlıyor. Ve nereye kaçıyor? Tekrar Tarlabaşı'ndan diğer grafiğe gelebilirsek taksiye biniyor. Tekrar Esenler'e gidiyor. Esenler'deki bildiği yer orası çünkü. Esenler'e gidiyor ve Esenler'de bir takım özel işte ziynet eşyasını, parasını, neyi varsa onları alıyor ve daha sonra hızla İkitelli'ye doğru gidiyor. <clears throat> Tabii Olayın gerçekleşmesinin hemen ardından İstanbul İstihbarat ve Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri hemen olay bölgesine geniş bir alanı çeviriyorlar, kuşatıyorlar. Hemen olay yerindeki olay öncesi ve olay sonrası tüm kamera görüntülerini incelemeye alıyorlar. 1200 saatlik bir kamera görüntüsünden bahsediyoruz ve çok hızlı bir tarama yapıyorlar ve kadın teröristin bindiği taksiyi plakasını tespit ediyorlar. Ve daha sonra taksiciye ulaşıyorlar. Taksici sen neredesin? Buradayım. Gidiyorlar, gözaltına alıyorlar ve sen bu kadını nereye bıraktın diyorlar. Ve Esenler'deki bir noktayı söylüyor da. Ve ondan sonra tabii yine kamera çalışması hızla devam ediyor. Çünkü tam bıraktığı noktada tam nerede olduğu bilinmiyor. Ve kamera çalışmasının ardından da kadının o Esenler'deki ev tespit ediliyor. Hani dedik ya bu kadın seçilmiş, niye seçilmiş? Aslında acemi birisi mi diyorlar ya. Burada ortaya çıkıyor aslında ne kadar profesyonelce bir yaklaşım oldu. Şimdi polis bu dakikaya kadar Esenler'deki bu eve kadar kamera görüntüsünü izliyor ya. Kadın bombacının resmi var, eşkali var ancak kimliği yok. Kim olduğu belli değil. Ve tarama yapıyorlar, hayır. Fotoğraf var şimdi tarama yapıyorlar, öyle birisi yok. Kimliği belirlenemiyor. Nerede kimlik bilgilerine ulaşıyor? Bu Esenler'deki tekstil atölyesine giriliyor ve oradaki çalışmaların ardından kadın teröristin adı, kimliği belirleniyor.
Adın sanı.
Ve bakıyorlar yok, oradan ayrılmış. Hemen yine kamera çalışması başlıyor ve aslında zamana karşı da bir yarış var. Kaçırmamaya çalışıyorlar. Ve İkitelli'ye kadar yine kamera çalışmalarından kadının gittiği güzergahlar tespit ediliyor. İkitelli'ye geldiği andan itibaren yine kamera görüntüleri sekteye uğruyor. Ve ne tarafa gittiği tespit edilemiyor. Tabii zamana karşı yarış var ya, teknik takipler, kadın kim, bağlantılar kim, polis hızlı bir tarama yapıyor. Çok hızlı bir çalışma var ortada. Ve bu kadını yurt dışından Türkiye'ye yasa dışı yollarla sokan göçmen kaçakçılık şebekesini tespit ediyorlar ve o kişiyi buluyorlar. Diyorlar ki sen bu kadını nereye götürüyorsun? Nereye götürdün? Buradan da anlıyoruz ki biz o kaçakçı yine kadını kaçırıyor. Onunla bağlantılı olan kişileri kaçırıyor ve diyor ki sizin nerede evleriniz var? Ve Küçükçekmece'deki bu gece kuşu sokağındaki evi söylüyorlar. Ve hemen orada geniş çaplı bir çevre tahkikatı alınıyor, operasyon timleri giriyor, içeri giriyor ve operasyon timleri kadını kıskıvrak yakalıyor aslında.
Buraya
Nihat Bey, Esenler'den sonra taksi değiştiriyor mu? Başka bir taksiyle mi devam?
Evet, başka bir...
Başka bir araçla?
Artık örgüte dair, yani PKK terör örgütü iltisaklı başka kişiler kaçırmaya devam ediyor ama tabii şu an 50 kişi gözaltında, bu kişiler kim onu bilmiyoruz.
İkitelli'ye gitmesinin sebebi aydınlatıldı mı? Neden İkitelli üzerinden gidiyor?
Şimdi şöyle, tabii doğaçlama bir kaçış olduğu için yani belki orada bir eve gideceklerdi, başka bir eve gideceklerdi.
İz kaybettirmek için mi?
Olmadı, anlaşamadılar ya da müsaitliği yoktu. Sonra rotayı buraya çevirmiş olabilirler. Orayı bilmiyoruz. Orayı yine tahkikattan sonra daha net bir güzergah çıkacaktır.
Orada Bir sorum daha olabilir mi?
Melik Bey. Tabii ki buyurun.
Ya şimdi az önce sevgili Merve de anlattı evin içinde olanlar, o saklandığı ev. Şimdi orada da bir anormallik var. Şimdi İstanbul'da patlama olmuş. Türkiye diken üstünde. Tanımadığımız bir kadın evinize geliyor. Panik içinde, korku içinde, kıyafetlerini yok etmek istiyor falan. Yani bunu anlamamak için biraz böyle aptal olmak gerekiyor. Bir anormalliği fark etmemek. Ben tabii peşinden hani suçlamak istemiyorum ama ya o evin, o evdekilerin bunu anlamaması ya da bunun çok, çok dışında olması inan benim aklımı almıyor. Tekrar söylüyorum, peşinden kimseyi suçlamak istemiyorum ama ya şimdi biz buradayız mesela, biri girdi böyle panik manik. Ya biz anlamaz mıyız bir şey mi oldu diye? Çok basit bir şeydir bu.
Ama şöyle olabilir.
Şüphe hali yani, hani yanılıyor muyum?
Evet, doğru söylüyorsun ama şöyle olabilir.
Şöyle
Mesela o evde televizyon var mı? Mesela biz medyacı olarak televizyonlardan, haber kaynaklarından
Ben gördüm. Duvarda televizyon vardı.
var.
var mı?
Duvarda televizyon vardı.
Demek ki televizyondan bunu duymuş olması lazım
Ama çocuk dışında herhalde Türkçe'ye
Ya bir de üzerinden
dediğin gibi.
konuşan anlayan da yok evde.
kaç saat geçiyor? Yani 16.20'de patlama oluyor.
O değil de.
Yaklaşık 4 saat sonra falan o eve varıyor.
Akşam saati.
O 4 saat içinde zaten yani İstanbul'da
Herkes haberdar oldu.
Şimdi
hemen zaten saklandığı yer öyle İstiklal Caddesi'nde patlama. Yani bunu duymamış olmaları çok imkansız.
Yani o zaman bir, bunu
Melik Bey.
Hadi diyelim duymadı.
nasıl duymadılar? İki, kadının halinden, tavrından hiç mi anlamadınız?
Diyelim ki duymadı.
Bu mu sorular?
Ha, aynen öyle Semiha Hanım.
Evet.
Velev ki patlamayı duymadınız, eve biri geliyor ve panik, korku, ya kıyafetlerini yok etmek isteyişi,
Hı. Ve elbiselerimi yak diyor, sobaya at diyor, değil mi?
Evet.
tabii yani kıyafetleri yok etme isteyişi zaten anormal. 7-8 yaşta polise filmlerden bile biliyoruz yani. Bir anormallik var burada. Ve o evdeki sakinlerin bunu anlamaması gerçekten soru işareti.
Bir garip, evet.
Ama şimdi bak şöyle düşünüyorsun.
Melik Bey aslında orada
Eve koşarak geldi panik halinde diye. Belki öyle gelmedi. Hani o geçen sürede madem profesyonel eğitim aldı bu. O sırada sakinleşti belki. Eve geldi. Kadın da ifadelere göre, medyadaki haberlere göre ne demiş? Niye atıyorsun bunu? Yeni değil mi bu?
Evet.
Ya bir taraftan 4 aydır aynı elbiseyi giymiş ama kadın atmak isteyince ev sahibi demiş ki bu yeni elbise değil mi? Şimdi bu nasıl oluyor? Eve belki sakin geldi.
Belki o gün giydiği kıyafet buydu.
yani şimdi olayı bir de şöyle değerlendirmek lazım. Hani sıradan normal bir ev ortamı olsa tabii ki insanlar düşünür sen kimsin, niye geldin, nesin diye sorulabilir ama şimdi o ev aslında göçmen kaçakçılarının da iltisaklı olduğu ve sürekli gelenin gidenin haddi hesabı olmadığı bir ev.
Gelenin gidenin haddi hesabı yok o zaman yani.
Dolayısıyla yani 10 gün önce de belki biri gelmiştir, 2 gün önce birisi gelmiştir.
Zaten legal bir şey gelmiyor eve yani.
Dolayısıyla bu işi çok, çok da tuhaf karşılamıyor aile. Yani çünkü orası göçmen kaçakçıların kullandığı yine Suriye uyruklu kişilerin yaşadığı bir yer.
Olabilir, evet.
Demek ki bu tür izinsiz misafirleri çok geliyor.